Hoş geldiniz diyorum. Kızlar vallahi krize gireceğim ya. Daha yeni yorgan yüzünü yüz dedim. Tek bak kaç gündür yıkıyorum, bitiremedim. Gerizekalı Pablo. Vallahi senin tüylerini yolarım tek tek. Geldi yorganın üstüne işesen. Simiş Pablo yorgan. <laughs> Ay geri yorganı komplet al makineye at. Allah'ım ya Rabbim ya. Kız bu kediler niye böyle işiyormuş ya her yere, hiç bilmiyordum. Allah'ım ya Rabbim, evin karabalığı çocukları yetmiyor. Bir de o üstüne geldi batırıyor. Kısırlaştırak bir hemen doktordan randevu alacağım zaten de işte daha bir yaşına girince yapıyorlarmış. Üf, üf. Bir de diyorlar Nare'nin işi biter mi? Bitmez iş biter mi? Dakika başı yıkadığım şeyi geri yıkıyorum. Geri şey. İşim gücüm bitmiyor işte. Ah. Sara'nın dersleri bir taraftan. Yorgan yastıklar bir taraftan. Daha bitirmeden yeniden bana iş çıkardı çocuk. Ben ne yapayım hadi. Şuraları bir süpüreyim sileyim de çıkayım şu odadan. Vallahi kapıyı örteyim en iyisi. Ay kriz gelecek şimdi bana. En iyisi balkona çıkayım da biraz gönlüm gözüm açılsın. Pablo seni var ya sidikli köpek seni sidikli. Allah'ım ya Rabbim. Ay yeni yüz dedim. Yeni yeni yüz diyordum daha. Yorganı Simiş'inkini hallettim. Sara'nınkini düzeltiyordum. Ana bir baktım ki sapsarı bir şey. Ya geri zekalı bu kedi ya vallahi. Salak, tuvaleti var, gidip tuvaletine yapmıyor. Yeni de tuvaletinde çıktıydı aslında. Ana bir an önce kısırlaşsın da göreyim onun gününü. De o zaman da işer diyorlar ya, yorumlara bakıyorum da. Diyorlar ki biz kediyi kısırlaştırdık yine yapıyor. E ne olacak bu kediler sürekli eve mi işeyecek ya? Sizler ne yapıyorsunuz kızlar, bilginiz varsa söyleyin. <laughs> Şu bayram bayram beni sinirletti bu kedi bayram bayram. Ay bu arada hepinizin bayramı hayırlı olsun. Tüm Müslüman aleminin bayramı kutlu olsun. Rabbim nice nice hayırlı bayramlara ulaştırsın bizleri inşallah. Sonra giyinirim zaten, görüşürüz de. Aha şeyim de nasıl büyümüş gördünüz mü daha Reyhan? Oğlum kurban olurum. Acayip güzel kızlar, bu dolmalarda fena var ya, aşırı derecede lezzetli oluyor. Hem dolmalarda patates yemeğinde falan çok güzel. Öyle yani bir hemen halledeyim de ondan sonra görüşürüz inşallah. Kurutmayı da bir kısa kapatayım da şey yapalım. <laughs> Ne yapacağız? Böyle gel bayramı tebrik edeceğiz önce. Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz.
Bayramımız mübarek olsun.
Evet, Rabbim nice nice hayırlı bayramlar nasip etsin inşallah. Bugün bayram, sadece ben, Can ve Kadir evdeyiz. Kadir namaza falan gidip geldi, yatıyorlar. Yattı yani geri. Can da markete yolladım bu arada. Uyumadı geri. Markete gitti, bize ekmek falan getirmiş taze.
Dedik beraber kahvaltı hazırlayalım. Kızlar da işte.
Resmiyet nereden?
<laughs> Doğru. Ne hayır elini uzun olarak omuzumda tuttu Can.
Bu resmiyet nereden geliyor?
Valla ben de bilmiyorum. Dedim Can gel bana mutfakta yardım et. Pablo'yu anlattım. Sen gittin dükkana ya. Pablo işedi şey yorgana işte.
Gene.
Yeni yıkadım.
E ben gördüm ya işte.
Ben odada yüzlüyordum ya.
E tamam gördüm ya.
Bitirdim. Döşekleri tüm yüzledim. Yorganı da düzelttim. Geldi bir güzel üstüne işedi. Şimdi geri yorgan makinede. Valla ne olacak kız? Şimdi doktoru aradım Can.
Ne diyor?
Hayvan doktorunu.
Da baytar mı?
Dedi ki saat 4'te ara dedi, randevulara bakacak.
Hı.
Hani kaçta, hangi tarihte boş. Eğer biz burada yoksa Kadir götürür. Valla ona su koyak da çayı üstüne verelim. Kadir götürsün artık. Ben de kumpirleri soyayım. Sen kızartma seviyorsunuz ya Kadir de var evde yapayım kızartma. Bugün yiyelim.
Kadir ikinci kanala geçmiş.
Kadir uyudu. Şöyle biber, patlıcan işte ne varsa onları kızartayım. Şöyle öyle bir su geçirdiydim. Şuraya soyayım. İşte vallahi sıkıntı yani ya. Ben hiç bilmiyordum kediler böyle eve işiyor, pis pis kokuyor.
E ben sana dedim kedi öyle hayvan bakmak kolay değil, büyük hayvan. Küçücük hayvan bile.
Ama inşallah kısırlaştırırsak yapmaz mı diyorsun acaba?
Bilmiyorum ben ne bileyim.
Vallahi yorumlara bakıyorum, bazıları da diyor ki kısırlaştırdıktan sonra da hala yapıyorlarmış. Kız dışarı git diyoruz. Bizim kedi salak. Vallahi salak. Diyorum ki yavrum git kendine biraz dışarıda dolaş gel. Senin emsalların hiç eve girmiyor. Gece yarısına kadar dolanıyorlar. Gitmiyor papirik. Aşağı kapıyı açın. Dedim az aşağı in git. Yok gitmiş komşunun <laughs> kapısından miyavlıyor.
Anca aşağı Kadir gidiyor.
Ay Kadir de gitti getirdi dedi anne bu saf gitmiyor dışarı dedi dışarıda öyle de gelmiş.
Onu aslında biz yapıyoruz. Suç biz.
Can ne yapıyor? Acayip şımartıyor biliyor musun? Ne yaptı biliyor musun? İçeri geldi Azad'ın bacaklarına sarılıyor, Kadir'in bacaklarına sarılıyor, yağcılık yapıyor. Eve aldık diye. Hani dışarıda kalmadı ya.
Onu biz aşağı kendimiz indireceğiz, öyle alışacak aşağı, o bilmiyor.
He he bugün götürek. Kendimle bahçeye götürürüm. Oralarda dolansın da kaybolur diye korkuyorum.
Kaçmaz ki. Yok canım sende.
Vallahi bahçeye götüreyim mi bir daha giderse?
Kim ne yapsın kaçacak. Bilmiyorum sen bilin.
Ya hadi kaçarsa Can biz ne yaparız onsuz?
Niye? Hem işiyor diyorum, kızıyorum, ben ne yapayım?
Yok kızmak ayrı, evladından insan hem kızar hem sever. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ama bahçeye gerçek bir kere gittiğimize götürelim. Mustafa Bey niye boş boş duruyorsunuz?
Hiç keyfim yok benim, bilmiyor musun ya? Sabah kalktım üşütme girdi.
Sen dünden beri ki şey söğüşleri hazırlayabilirsin, hıyar, domates.
Üşütme girdi diyor mu? Hıyar domates mi? Şu.
Onları doğra, yeşil soğan falan da var buzdolapta. Bugün kurbanımız gelir mi bilmiyorum. Bu sene biz Tana'ya girdik.
İnşallah gelir.
Bana.
Normalde hep koyun falan kesiyoruz. Kurbanlarımızın yarısı biliyorsunuz hep Türkiye'ye gönderdik. Bir tanesini de mutlaka burada kesiyoruz. Çünkü geçen sene de beni linç etmişlerdi de kurbanı yiyorsunuz diye. Tabii ki yiyeceğiz. Kurban üçte biri sizin de hakkınız.
Ne? Yemeyeceğiz mi kurbanı?
Evde 3 ya da 4 kurban kesiliyorsa birini mutlaka burada bırakıyoruz.
Birini yiyeceğiz. Kurban eti ye diye bir şey de var.
Yani
Kurban eti yenmez mi ya? Ne yapalım, kurban kesip yemeyeceğim mi ben?
kurbansız ev olur mu? Yo mecbur o çocuklar Azat sabah kalkmış kurban bayramı diyor. <laughs> Yani bunu çocuklar misafir gelip gidiyor. Aha komşularım var aşağıda, onlara veririm. Misafirlere ikram yaparız. Bol bol mangal yapıp yesinler. Yani mecbur olacak, evde de olacak. Dağıtacaksınız evet ama bir bölümünü kendinize bırakacaksınız. Dediğim gibi biz diğerlerini Türkiye'ye gönderdik. Geçen sene de 3 tanesini Türkiye'ye yollamıştık. Ya da farklı yerlere nereye yollarsanız. Tabii ki tanıdıklarınız, akrabalarınız varsa öncelik onlarındır. Hani dinimiz de öyle buyuruyor zaten. Yoksa da böyle bağış yerlerine, ne bileyim Afrika'ya, Somali'ye, her yere gönderebiliyorsunuz. Birini de burada kesmiştik. Onu da kızmışlardı çoğu, birkaç kişi işte. Kurbanı poşetleyip de dolaba atayım. Ne yapacağım? Dışarıda dursun da kurt mu girsin kız yazın ortasında? Mecbur yiyecek.
Ya ilk defa duyuyorum yemin ederim.
Vallahi acayip laf saymışlar, hatırlamıyor musun? Kurbanı kestiniz de kendiniz yediniz.
Tamam da ne yapalım yani o kadar eti?
Yok da kim yiyecek ya? Kurbanın üçte birini de ben yiyeceğim.
Kime vereceğim?
7'ye böleceğim. Birini sen yiyeceksin, diğerlerini dağıtacağım. Aha burada da dağıtma şeyimiz olmadığı için.
Ya Allah'ını seversen o diyenlerin kendileri ta öbür kurbana kadar saklıyor.
Çünkü aynen orası öyle.
Sanki ben biliyorum, ben Türkiye'den geldim işte.
Vallahi geliyor tek diyorlar ki geçen sene kurbanın.
Öbür kurbanın eti bile kalıyor ya. Ben canlı şahidiyim. Ha Türkiye'de, İstanbul'u Ankara'yı bilmem büyük şehir ama Türkiye'de Anadolu bölgesinde kurban eti ertesi bayrama kadar kalıyor.
Evet.
Bunu söyleyen yalan söyler. Dağıtıyoruz diye.
Vallahi biz pişiriyoruz, ikram ediyorum bol bol misafirlerime, komşularıma veriyorum.
Bence.
Öyle yani yeniliyor. Ne yapacaksınız? Çünkü o sizin hakkınız yani. O bir tanesinin de sizin evinizde olması sizin hakkınız.
Tabii canım, laf var, kurban eti olmaz mı evde?
Yo, o et, bak mesela bizim gelin diyor, geçen aramış Ebru. Diyor Nane abla evet evde et dolu ama canım acayip kurban eti istiyor.
He işte kurban eti onlara da şey olur, onlar da kesiyorlar mı onlar?
Yani o işte farklı bir şey kurban eti. Onu demek he o da kesiyor.
He.
Dedim gelsene beraber pişirelim.
Tabii evde kaynaması farklı bir şey, koku. O taze et.
İşte yani o etin kokusu, kurbanın heyecanı farklı.
Ben öyle gördüm çocukluğumda. Ben evde hep düdüklüde böyle et, şey diyorum, düdüklü diyorum. Ne bileyim böyle hani et kokusu haşlıyorlardı.
Saçta yapıyorlar ya hemen kurbanı keserken saç yapıyor.
Biz et yemiyorduk, direkt ciğer yiyorlardı.
<laughs> Etleri ne yapıyorlardı?
Karaciğer de değil, akciğer.
O beyazı.
<laughs>
O beyaz da herkes yiyemiyor. Onu şeye koyuyorlardı fırına.
Biz ne yapıyorduk? Herkes paylaştıktan sonra yiyorduk. Bizim biraz üleşmemiz değişikti.
<laughs>
Yani Türkiye'de çünkü şartlar zor olduğu için bir kilo et bile kıymetli.
Evet.
Böyle yapayım da şeyim buradan beni çeksin değil mi canım? Bir bak bir. Çünkü şeyim kısa ya. Hani şuraya kadar göstersin. Öyle mi?
İyi kirin hep görünüyor.
O kir görünsün. O şey su. Tamam. Öyle işte yani mecbur. Ne yapacaksınız? Hazırladın mı şeyleri? Ben biraz da hamur yoğurdum kızlar. Makine durdu mu yoğurgan? Ha, hemen çıkartayım. Hamur yoğurdum, biraz börek yapayım. Dur bir kere de sıksın. Acayip sulu bırakmış. Biraz börek yapayım. Belki gelen giden olursa indiririz etin yanında. Et bilmiyorum bugün gelmeyebilir Can.
İnşallah gelir, inşallah. O kadar canım et istiyor ki.
Şu an hiç yememişim.
Evde olmayınca canımız yok.
Şey, bugün gelse iyi olur çünkü Can bana yardım edecek kıymaya, poşetlemeye falan.
Kıyma hiç yapma ya.
Yok kıyma en çok.
Bulaşık gibi.
Aşkım kıyma için istedim ben tanayı.
Et, ya Allah'ın gücünü etmesin de et kıymaya dönüşünce ben sevmiyorum ya.
E sen sevmiyorsun, biz seviyoruz.
Köfte möfte öyle benim.
Oo, Adana, köfte, yemek, her şeye kıyma kullanıyorum, böreke. Seni etlerini ayrı yaparız.
Kim yapacak o kadar şeyi ya?
Sen? Yok valla beraber.
Ben iyi değilim diyorum, sen bana eziyet ediyorsun. Ben
Aşkım sen sadece bana makinayı çalıştır.
midem acayip Allah bullak.
Niye ki? Aa, biri de yazmış ki sigara çok içtiğin için de miden öyle oluyormuş Can.
Olabilir.
Valla sigaradan da oluyormuş. Can da çok sigara içiyor.
Şu mide hapı değil mi?
Bir tane içsen onu.
Şu Magen sistem.
Ee, bir tane iç bence rahatlatır mideni.
Midem çok fena.
Öyle işte ya.
Ben mideden çekiyorum. Allah'a şükür hiçbir derdim yoktu.
İşte bilmiyorum. Aa, şunu götüreyim peçetenin üstüne dökeyim de şu eşyaları da doldurayım. Kahvaltıyı hazırlayayım, Kadir kalksın yesin. Sara yine te onda gelir. Yazık, aşırı derecede sınavlar var ya. İnşallah başarır. O kadar emek veriyor ki kızlar, yani aklınız şaşar. Gece sabahlara kadar öğlen geliyor. Mesela geldiği zaman uyuyor 1-2 saat. Ondan sonra ders çalışmaya başlıyor saat gece 2-3'e kadar.
Ama sonunda kendi kazanacak.
Kendisi için yapıyor. Hani bize yapacak bir şey yok.
Başta azmedecek, yorulacak, sonra rahatlayacak.
Sara eskiden beri öyle Can. Okula en çalışkan Sara.
Onu demiyorum işte. Hep böyle yani. İşte azmedersen sonunda rahat edersin.
Evde yani bizim evde. Evet.
Ama başında azmetmezsen sonunda rezil olursun.
Çünkü o hiç bıkmadan, yılmadan saatlerce, günlerce ders çalışır. Bir o kadar da kendine düşkün, süsünü sever, püsünü sever, giyinmeyi sever. O dersin telaşın arasında da düğün derneklerinde neler giyeceğini plan ediyor.
İşte kafası çalışıyor.
Mert'in düğünü.
Kafası çalışmasa hepsini bir arada yapamaz.
Ben de sonra bir Güldören'i arayayım da bir ihtiyacı var mı yazık, düğün olacak Gülderen.
Kimin? Güldüren.
Biraz bir şeyler mi yapıp götürüp verseydik börek falan, misafirleri gelecek.
Biraz sonra bir şeyler yapayım da akşama da Kadir götürsün bıraksın. Keşke 2 kilo hamur direkt yapaydım. Başta akıl etmedim işte ha şimdi aklıma geldi. Düğünden önce aklıma geldi. Yazık o da kimsesi yok. Bacısı falan gelmiş Türkiye'den düğün için getirmiş yardıma. Ha, yine de öyle 1-2 kilo börek yapayım. Götürsünler çocuklar da yesin. Böyle gelen gidene indirir. Ne bileyim kahvaltıda yerler. Sonra hamur yoğurayım. Bir daha paket yoğurayım. Şimdi zaten şu küçük makine ya hepsini birden de yoğurmuyor. İyi olmuyor. Az az yoğuruyor.
Her şeyden tiksiniyorum.
Hastalanacağım mı acaba bu?
Sabah işte oldum.
Hastalanmasan tatil.
Sabah işte dedim ya biraz üşütme geldi geri direndim.
Gerçi sen hastalandığında bir gün sonra hemen iyileşiyor.
Yo, vücut sabah yorgun hissettim kendimi, geri düzeldim.
Geri düzeldi. Neyse ben bir şöyle kahvaltıyı hazırlayayım. Her şeyi doğradım. Hazır zaten.
Zaten ben sakarım.
Kızartma çay.
Nerede düğün olur, nerede böyle bayram olur o gün hasta olurum.
Niye öylesin ki?
Bilmiyorum işte. İyi günler, bana özel günler gelmiyor.
Allah'ın işi. Allah'ın işi.
Özel günler gelmiyor. Bak kafam normalde hiç ağrımaz. Düğünlere gidiyorum kafam ağrıyor. O gürültü.
Valla acayip şey yapıyorsun. Bana de stres yapıyorsun.
Ama ben sevmiyorum toplu yerleri. Ben öyle, ben karşıyım öyle kalabalıkların bir araya gelip de ha ha hi hi ahırda gibi öyle öyle oraya koş buraya koş oraya koş.
Ben çok severim.
Bana şey geliyor, saçma geliyor. Senin görüşün ayrı, benimki ayrı.
Seninki ayrı işte. Benim görüşüm hep severim.
Bana saçma geliyor öyle toplanmak.
Sohbette hoş beş biliyorlar.
Ama işte onun da bir ay kafa ağrısı çekiyor.
Kim?
Sen.
Yo hiç çekmem artık valla. O kafa ağrısı çok böyle iş yaptığım zaman oluyor, stres olduğum zaman.
Bak benim vücudum pis enerji, kötü enerjiyi alıyor düğünde. O yüzden benim vücudum rahatsız oluyor. Ben bazı insanların enerjisi bana iyi gelmiyor.
Bana da tam tersi iyi geliyor.
Sana iyi geliyor, sana lak lak iyi geliyor. Bana hiç iyi gelmiyor. Ben yalnız adamım.
Sen sadece kendi başına çene çalacaksın. Vallahi sana ancak o iyi. Yoksa öyle başkalarını
Ben yalnızlığı seven bir insanım.
Yalnız Kurt. Öyle bir film vardı değil mi?
Ben öyle ya kurt ne lan?
Ne bileyim öyle Yalnız Kurt diye bir film var. Can beni kamera gösteriyor mu?
Yo.
Göstersene bu biraz. Şöyle kızartayım. Bu tavayı da acayip seviyorum kızlar kızartmayı. Şu demir döküm var ya.
Ben de bir gün Enes Batur gibi tarihe karışacağım.
Kim?
Sen Enes Batur vardı en ünlü YouTuber, şimdi kimse bakmıyor bile ona.
Ben mi? Herkes öyle oluyor. Ama ben ev kadınıyım. Beni kim ne yapacak ki? Tarihle bir alakam yok.
Ama o çocuk da kaç milyon izleniyor, milyon.
O dünyaları geziyordu, bir şeyler yapıyordu.
Ama işte şimdi olmuyor.
Can bütün YouTube, bütün medya böyle. Önce ünlenirler, böyle çok severler. 3-4 sene, 5 sene. Ondan sonra artık sıkılıyorlar. Yeni nesil geliyor, yeni farklı şeyler geliyor. Onları heves edip izliyorlar. Öyle yani bir ne yapabilirim?
Yani ben buradayım. İzlerseniz izleyin. Ben hep ne diyorum? Öyle gözüm yüksekte ünlü münlü şeylerinde değil. Gerçek ve kalıcı bir aile istiyorum YouTube'da. Sırtım başım sımsıcak. Bu da senin eski tişörtün, bana verdin mi? Çayı versene demletim. Sen orada şişede.
Al.
Evet. Valla işte burada Avrupa'da bayram böyle herkes işte.
Çoğu işte zaten.
Çünkü hafta içine denk geldiği için çoğu firmada izin vermiyor. Tam da izin zamanı, bir de bayram günü izin isterlerse sıkıntı yapıyor firmalar. O yüzden yazık çoğu kişiler çalışıyor.
Benimki izne denk geldi.
He, seninki boşa denk geldi de. İşte İlhan de işte. Beraber kurbanlarımızla bakalım bir. Hangimiz gider alırız?
Yok, öğleden sonra alınır.
Şey yapıyorlarmış. Burada herhalde tam bilmiyorum. İneğe hiç girmediğimiz için inekte böyle kesildiği zaman doktor gelip kontrol ediyormuş. Hani etinin sağlıklı mı değil mi? Ondan sonra veriyor ve bu sıra şanslıysan erkenden senin olur. Eğer yetişemezse ertesi güne hal oluyormuş. O yüzden bekletiyorlar. Yani keser kesmez eve getiremiyorsun. Zaten bir sürü iş. Öyle yani taze tana 24 aylıkmış. Video göndermişler. Şükran video göndermiş. Bir de adam alma Türkçe konuşuyor. Şevket abi. <laughs> Bu senin tosun diyor. Türkçe konuşuyor adam. Öğrenmiş zaten Türkçe kelimeleri. Abi diyor tamam mı? Bu senin. <laughs> Çok komik ya, video izledim bayağı güldüm. Öyle işte, hadi bakalım kızlar. Kahvaltı hazır olsun size gösteririm. Tek tek kızartmaya başladım zaten. Kapatabilirsiniz Mustafa Bey. Oh, ne kadar güzel kızartıyor kızlar bu tava ya. Vallahi acayip seviyorum kızartmada bunu. Çünkü çok hızlı yapıyor. Hani sıcağı çok alıyor ya içine. O yüzden. Tabii bugün diyet yapmıyoruz. Bugün bayram <laughs> olduğu için yemek serbest. Bana kendi kendime serbestlik verdim. Ama tabii ki de dozunu aşmayacak şekilde serbestlik verdim. Kahvaltı masasından fırlayıp buraya geldim, kahvaltı masasından fırlayıp. Çünkü hamur bir taştı. Böyle bastırdım. Bir daha kabarmış. Ben şunu hemen yapayım, fırına süreyim de dışarı çıkarız belki, biraz işlerim var. Sonra akşam da Melih gelecekmiş. Öyle yani. Görüyorsunuz hamurum zaten cillop gibi kabarmış. Ana nasıl güzel. Ay. O içinde öyle sarı sarı olan da zeytinyağı. Şeyli yağdan yaptım ya kızlar. Adı neydi? Raps o. O sarı çiçek yağı var ya. Güzel mi oluyor? Ne oluyor benim? Oh.
Azıcık yaptım. Dedim şöyle bir tepsi kadar olsun yeter. Bakın nasıl güzel, zaten yapışmıyor, içerisinde yağ var. Standart poğaça hamuru yaptım. Süt, su, sıvı yağ, maya, toz şeker, tuz. Yani bu hamur zaten standart bir poğaça hamuru ve istediğiniz modeli, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben şöyle hemen grekler yapacağım. Bilmiyorum ki kamera görünüyor mu? Şöyle greklerimi yapayım hemen. Şöyle elimle de ayarlıyorum. Bazen küçük kesiliyor, bazen de büyük. O yüzden ayarlayabilirsiniz avucunuzun ortası kadar. Gelen gibi biri olursa yerler, olmazsa çocuklar yesin, ne yapayım ama. Yemedikleri gibi sadece düğün tarihlerini bizler biliyoruz. Her şeylerini kendileri ayarlıyor, planlıyorlar. Ne yapacaklarını, ne etmeyeceklerini. Aslında böyle kaşarlı yapacağım. Hani geçen Berfek'le yapmıştım ya düğüne. Kaşarlı, ortasına domatesle şey koyacağım. Adı neydi? Yeşil biber. Çok güzel oluyor. Çocuklar da çok seviyor onu. Hemen ondan yaptım. Şöyle hazırlayayım. Evde kalmış bir sürü kaşarlar vardı. Onları doğradım. Yazık telef olmasın değil mi? Kullanım gitsin. Börek de iyi olur karıştırırsanız. Öyle normal yemezler, şurası çürümüş. Yemezler ama böyle böreğin içine karıştırırsanız seviyorlar. Yerler yani. Bir de o kadar hızlı oluyor ki anlatamam size. 5 dakikada hazır. Şimdi hemen oklava bile gerek yok. Hemen elle açacağım. Ya da oklavayla da açabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa. Şurayı bir hemen kurutayım da şöyle. Benim Küchenrollem yine kaybolmuş anam, bize role fabrikası olsa dayanmaz kızlar. Gerçekten rolo fabrikası olsa bize dayanmaz. Şöyle yapayım. Bu arada geri soyundum hemen. <laughs> O yüzden kamerayı kendime çevirmem. Bakın hemen şöyle zaten şu şekilde. Dur bir açayım. Şöyle açın. Dediğim gibi şeye hiç gerek yok. Okla. Ondan sonra böyle ortasını keseceğim. Geçen yapmıştım zaten. Şöyle yapayım da görünsün. Şöyle bu taraftan bir çizik. Bir çizik de buradan. Ortaya da bir domates, bir biber. Ondan sonra böyle bütün karışık peynirlerden de içine koyacağım şu şekilde. Karışık. Evde ne kadar peynir çeşidi varsa doğradım. Dediğim gibi evde kalmış bütün kaşarları koydum buraya ablaları. Sonra ne yapıyoruz? Bunu bu tarafa geçiriyorsunuz. Bunu da buraya. Hani böyle modelli görünüyor. Bir de ortası sanki kat kat olmuş gibi. Şöylece bitti. Şöyle. Bu şekilde yapacağım börekleri hemen. Dur hemen şeyi getireyim.
Gelecek ondan sonra fırın. Şöyle birkaç tane kendime açayım, hazırlayayım. Şöyle. Dediğim gibi çok kolay açılıyor. Hamur da yumuşak güzel olduğu için. Hı hı. Ne güzel oluyor işte. Kızlar ortayı geniş bırakıyorsunuz. İnce kenarlardan kesiyorsunuz ki böyle katlamak için. Bir daha söyleyeyim. Belki hiç yapmayanlar varsa bu şekilde onu söyleyeyim size. Ortaları geniş bırakıyorsunuz ki şu ekmekleri alıp oranın üstüne indirmek için. Evet kızlar, üzerini de yağladım güzelce. Hemen fırına sürün, bu pişsin. Ben yeni hamur yoğurmaya başlıyorum. Ve yeni hamur hemen yoğuracağım Gülderen için. Onu da pişer, akşam götürür Kadir. Hadi bakalım. Kızlar bunlar pişti. Görüyorsunuz vallahi muhteşem oldular. Hemen bir yumuşasınlar, üstüne bez örteyim. Hemen diğer tepsiyi sürdüm fırına. Hamur taşmış bile. Vallahi öbür şeyler pişene kadar bu hamur da bile taştı. Çok hızlı kabarıyor kızlar. Hava da sıcak ya. Bir de yaş maya olunca tabii çok hızlı oluyor. Hemen öbürlerini de yapayım. Ondan sonra Can biraz uyumaya gitti. Gerçekten bugün halim yok. <laughs> Hemen uyumaya gitti. Dedim git sen biraz yat. Ben şu hamuru yapana kadar. Belki de kendim götürüp kapıda verir gelirim. Bir de hayırlı olsun derim, bayrak ya. Öyle yaparız. İçeri gitmem çünkü zamanım hiç yok. Öyle bir kapıdan börekleri veririz. Bir de hayırlı olsun deriz. Çıkar gel. Bir sinekler yine gelmiş, gerizekalı sinekler. Vallahi ne sineğimiz bitiyor ne kedimiz bitiyor. Ev dolu hayvan. Zaten evde yeterince var. <laughs> Bir de dışarıdan geliyorlar. Oh. Şunlar da kızlar
Ben de hamur yapacağım.
Çok basit ve kolay şeklini yapacağım. Yuvarlak yapıp indireceğim. İş bitmiyor ki kız. Bu da aynı malzemelerle yapıldı hamur. Yani hiçbir farklılık yok. Bunu da beze yapmayacağım. Direktmen şöyle açıp Direkt tepsiye şunu şöyle elimde düzleştireceğim. Biraz şöyle peynir arasına. Tabii bana kalsa kendimize yapsam içerisine baharat katarım. Böyle kekik, dereotu, pul biberi falan. Ama tabii misafirliğe götüreceğim için neleri sevdiklerini bilmiyorum. O yüzden sapsade yapıyorum ve sade de herkes yer. O yüzden sade. Ama biraz şey mi getireyim kız? Biraz mozzarella getireyim, içine koyayım. Dur. Şöyle biraz da ay! <laughs> Aman biraz dedim bir sürü girdi. Mozzarella karış. Aman aman aman. Nare bir dur kız, acele etme kız. Niye sağa sola dağıtıyorsun? Daha yeni sildin her yeri kadın. Heh. Hemen şöyle açayım. Aa, şöyle doldur kız. Karışık iki peynirden de koyayım. Şöylece geri beze haline getirip tepsime dizeceğim. Simiş biraz önce işten geldi. Duş aldı, yatağına uzandı hemen. Yemek de yemedi. Bilmiyorum artık kalkınca yer. Yoruluyorlar işte, sabah erken kalkıyorlar. Kolay mı çalışmak öyle? Daha vücutları bizimkiler gibi dirençli değil. Bir kadın ancak anne olduğu zaman dirençleniyor. Yani evlenip gitti mi daha çok böyle şey oluyor. Tabii az bir şey yağ şuraya damlatayım da çok az. Ay, onu da çok döktüm. Şöyle az bir elime dedim şey yapayım. Bir damla da yağ damlattım. Beze yapmadım ya, elime yapışıyor az bir şey. Dedim hemen yani hızlı üstü güzel pürüzsüz olsun diye az bir şey de yağ damlattım yere. Yani tam sönmesin. Zaten bu da hemen 2 dakikada kabarır. Üstüne de yumurta, az bir şey süt. Fazla ama acı büyük kesmişim kızlar. Şeyleri, bezeleri.
Ama şimdi zaten peynir koyacaktım.
Ha, peynir koyacaktım. Evet. Kızlar şöyle de hemen yaptım, bir tepsi doldu. Üstünü de bez örteceğim. Güzelce bir kabarsın. Ondan sonra fırına gidecek. Üzerine de yumurtanın sarısıyla yağlayacağım. Ondan sonra pişsin. Şöyle benim eski halim gibi güzelce bir şişmişler. <laughs> Hemen üzerine yumurtasını süreyim. Biraz da süsleyelim. Ondan sonra fırına yollayak. Evet kızlar, bu poğaçalarım da hazır. Görüyorsunuz vallahi enfes oldular. Şöylece götürürüm bir tepsiyi şöyle. Biraz bir soğusun, dinlensin, ondan sonra alayım gideyim.